Herkese merhabalar. Karantina Günlükleri serisinin 4. videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzun konusu bulduğu aşıyla 45 milyon insanın hayatını kurtaran bilim insanı Maurice Hilleman. Gelin bir kişinin 45 milyon insanın hayatını nasıl kurtardığını birlikte inceleyelim. Maurice Hilleman henüz 38 yaşında genç bir mikrobiyologtu. 17 Nisan 1957 tarihinde masasına oturduğunda gazetesini eline aldı. O gün New York Times Hong Kong'da büyük bir influenza salgını olduğunu duyurmuştu. Özellikle bir detay doktorun gözünden kaçmıyordu. Haberde klinik önündeki uzun bekleme kuyruklarında kadınlar camsı gözlü çocukları sırtlarında taşıdılar diyordu. Doktor o anda bu salgının Amerika Birleşik Devletleri'ne doğru geldiğini fark etmişti. Hilleman hızlı bir şekilde çalışmalara başladı ve bir pandeminin geldiğini, sonbaharda okullar açılana kadar aşı geliştirmek gerektiğini ortaya koydu. Salgının ilk vakası 1 Şubat 1957'de Güneydoğu Çin'in Guizhou bölgesinde görüldü. Hilleman'ın okuduğu New York Times'ın haberinde Hong Kong'da yaklaşık 250 bin kişide virüsün görüldüğü yazılmıştı. Haberi okuduktan bir gün sonra Hilleman, Japonya'nın Zama şehrindeki Ordu Tıp Genel Laboratuvarı'na bir telgraf gönderdi. Telgrafta personelden Hong Kong'da neler olup bittiğinin araştırılmasını istedi. Bir sağlık personeli Birleşik Devletler Donanması'nın bir askerinin Hong Kong'da enfekte olduğunu tespit etti. Personelin tükürüğünden aldığı bir örneği Hilleman'a incelemesi için gönderdi. Örnekler kısa sürede Hilleman'a ulaşmıştı. Doktor çalışmasında kritik bir gözleme imza atmıştı. Bu virüs diğer grip virüsleriyle karşılaştırıldığında Hilleman'ın bulduğu şey iki proteinin daha önce incelenen proteinlerden tamamen farklı olduğuydu. Klinik araştırmalar sırasında Hilleman nüfusun bu yeni virüs türüne karşı bağışıklığı olduğuna dair herhangi bir kanıt bulamadı. Bunun üzerine bulduklarını onaylamaları için virüsü diğer sağlık örgütlerine gönderdi. Daha sonra bu organizasyonlardan çok önemli bir bilgi gelecekti.
Uzmanlar 1889 ve 1890 yılları arasında gerçekleşen Rus gribi pandemisinden hayatta kalan insanların antikor taşıdıklarını fark ettiler. Edinilen bilgiler üzerine Hilleman basına yaptığı açıklamada yeni grip virüsü salgınının yayıldığını ve 1957 Eylül ayında Birleşik Devletlere ulaşacağını söyledi. Bir takım direnişle karşılaşsa da Hilleman 1957 Eylül ayına kadar aşının hazır olması için şirketleri aşı üzerinde çalışmaya ikna etti. Bu aşıların üretimi için döllenmiş tavuk yumurtaları gerekliydi. Bu sebeple yumurta çiftliklerine kuluçka döneminin sonunda horozlarını öldürmemelerini söyledi. Yeni virüs türü Hilleman'ın tam da tahmin ettiği gibi Eylül ayında Birleşik Devletleri vurduğu zaman ülke aşı ile salgına hazırdı. Virüse Asya gribi adı takıldı ve yaklaşık 70 bin Amerikan vatandaşını ve dünya genelinde yaklaşık 4 milyon kişiyi öldürdü. Uzmanlar eğer aşı olmasaydı bu sayının çok daha fazla olacağını söylüyorlar. İspanyol gribi 1918 ve 19 yılları arasında yaklaşık 675 bin Amerikalının ve dünya genelinde yaklaşık 50 milyon insanın canına mal olmuştu. Buradan bir çıkarım yapacak olursak basit bir matematik hesabıyla Hilleman'ın yaklaşık 45 milyon dünya vatandaşının hayatını kurtardığını söyleyebiliriz. Ulusal Amerikan Tıp Tarihi Müzesi Müdürü Alexandra Lord Hilleman için şunları söylüyordu. İşler iyi gittiği zaman birçok hayat kurtarıldı demek çok zordur. Çünkü onsuz neler olacağını bilmiyorduk. Kaç tane insanın kesin olarak kurtarıldığıyla alakalı kesin bir şey söylemek imkansız olsa da Hilleman salgını dramatik bir şekilde tersine çevirdi. 2005'teki ölümünden önce Hilleman 40'tan fazla aşının geliştirilmesine yardım etti. Hepatit, kaba kulak, menenjit, kızamık bu aşılardan sadece birkaçı. Bu çalışmalarından dolayı uzmanlar onun milyonlarca hayat kurtardığını söylediler ve kendisine 1988 yılında Ulusal Bilim Madalyası verildi. Gördüğünüz gibi bazı süper kahramanlar pelerin takmıyor. Umuyorum koronavirüse de en kısa sürede aşı bulunacaktır. Evimizde kalıp hastalıktan korunmak elimizde. Evde kalmayı, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın.